Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bir kişi düşünelim. Normal bir insan. Bu kişi şimdi düşünüyor. Benim bir iş bulmam lazım. İşe ihtiyacım var. Gidiyor bir fabrikaya. Diyor ki ben iş arıyorum diyor. Tamam, fabrikacı gelen diyor ki bizim de şartlarımız bunlar diyor. İşte şu saatte geleceksin, şu işleri yapacaksın. İşte senin kılık kıyafetin iş yerinde şöyle bir şey olacak. İşte sen normalde böylesin ama kı- giyeceğin kıyafet bu olacak. Bu senin iş elbisen. Kabul ediyor musun? Ediyorum. İşte şu saatte geleceksin, şu saatte işi bırakacaksın. Ondan sonra şu saatte yemek yemem olan var. Şu saate kadar yemekten sonra bir dört saat daha çalışacaksın. İşte sabah şu saatte geleceksin. Şimdi bir kişi derse ki ben bunların hepsini kabul ediyorum. Yani kendisi diyor ki tamam kabul ettim diyor iş arayan kişi. Etmezsen tamam etmeyebilirsin. Ama sen o işi kabul ettikten sonra hala şunu diyemezsin yani. İşte bu patron, bu iş yeri müdürü benim ne giyeceğime nasıl karışır ya? Benim ne yapacağıma nasıl karışır diyemezsin. O zaman yanlış olur. Yani sen hem kendin kabul ediyorsun hem de ondan sonra diyorsun ki işte benim kıyafetime niye karışıyor? İşte benim elbisemin rengine niye karışıyor? İşte benim şu giydiğim ayakkabıya hangi saatte geleceğime nasıl karışır ya falan diyemez. Çünkü sen kendin kabul etmiş oluyorsun bunu başta. Yani dinimizde nasıl? Bak buradan ben niye örnek verdim? Dinimiz aynı bu fabrika gibi. Dinimiz sokaktan geçene yani Müslüman olmayana karışmıyor. Ha sen şu kıyafeti giy, bunu yap, işte şu namazı kıl, şu haramdan sakın. Kime karışıyor dinimiz? Allahu Teala. Kendi rızasıyla Müslüman olana karışıyor. Sen kendi rızanla İslam'ı seçtiysen, Müslüman olduysan dinimiz o zaman diyor sana. Yani o zaman senin kılık kıyafetin diyor ki sen tesettüre girmen lazım diyor. Aynı fabrikaya giren işçi gibi. Sokaktan geçene patron demiyor. Saat sekiz buçukta fabrikanın önünden geçene nerede lan geç kaldın yarım saat diye ona kızmıyor. Çünkü sen işçi değil ki ona kızamazsın. Ona dersin ki gel bak şartlarımız böyle, sen de gel çalış bizimle birlikte. Ona teklif edersin. Bak şöyle güzel maaşımız var, böyle güzel sigorta şu var, bu var falan. Ona güzelliklerini anlatırsın, onun da aklına yatarsa kendisi gelir. Zorla onu sokup içeride zorla çalıştıramazsın, çalışmaz adam. Soksan bile çalışmaz, oturur orada protesto eder. Değil mi? Dinimizde de zaten bir insanı zorla Müslüman yapamıyorsun. Dinde zorlama yok ne demek? Zorla bir insanın gırtlağını sıkıp Müslüman ol lan öldürürüm seni dedim mi adam münafık olur. Sana Müslümanım der. Yani içeri girer işçiyim der, çalışmaz, yine çalışmayacak. Yine kaytarır. Yani bu şekilde. Belki sana zarar bile verir o zorla işçi yapmaya çalışırsan. Çalışmaz, bir şeyi bozar, bir şey yapar. Zorla çalışır, çalışır mı adam? Kendi isteğiyle teklifleri sunarsın, o zaman çalışmak isterse çalışır. Yani dinimiz de bu şekilde. Yani bir insanı zorla Müslüman yapamıyor ama kendi isteğiyle, iradesiyle bir insan severek, isteyerek, şuurlu bir şekilde Müslüman olduysa orada emirlere uymak, yasaklardan sakınmak zorunda. Çünkü sen kendi isteğinle o fabrikaya girmişsin. Sana verilen görevleri yapmak zorundasın o vakitte. O zaman ben niye tesettüre gireceğim bayansan? Erkek de öyle. Erkeklerde de göbekle diz kapağı bol olacak. Orası açık olmayacak.
Bayanlar da el ve yüz hariç tepeden tırnağa öğreteceksin. Cicili bicili olmayacak, bol olacak, koyu kıyafetler olacak. Bütün güzelliğini evlendiğin kişiye saklayacaksın, kocana. Yabancılara kendi güzelliğini göstermeyeceksin. Mektup gibi olacaksın. Allah Teala seni kime yazdıysa ona kendi güzelliğini saklayacaksın. Her önüne gelen sana bakamayacak. Her önüne gelen senden faydalanamayacak. Göremeyecek yani seni. Baktırmayacaksın. Allah Teala ne bakın diyor ne baktırın diyor. Bakmayacaksın diyor. Gözünü koru, sana da baktırmayacaksın diyor. Erkek de baktırmayacak, bayan da. İkisi de bakmayacak, ikisi de baktırmayacak. Bayan ne yapacak? Bol giyinecek. Yani dışarıdan sen açık saçık giyindiğin zaman bir erkek sana bakıyor. Belki sen de o pis işi yapamıyor. Erkeğin aklına sokuyor o düşünceyi. Sen, yani sen kapalı olsan da baksa da göremeyecek. Göz görmeyince gönül istemez. Değil mi? Bir göz o haram şeyi görmezse dışarıda, değil mi? Herkes böyle bayanlar tesettürlü olmuş olsa çoğunluk ne olacak bu sefer? Ahlak da düzelmiş olacak. Bu yani yanlış yerlere niye gidiliyor çoğunlukta? Bu gibi şeyler yani bazı şeyler teşvik oluyor insanı yanlışa da doğruya da. O yüzden yani bunu genel olarak düşünmek lazım. Zaten Allah Teala bize bir şey emrettiyse bu bütün her dünyamıza faydası var bunun, ahiretimize de. Bütün bayanlar şu an tesettürlü olmuş olsa çoğunluk, erkek biz, bir insan sapık da olsa baksa da bir şey göremeyeceği için o, o da hani yanlıştan korunmuş olacak erkekler de. Şimdi sen dışarıda kendini ne kadar korumaya çalışırsan çalış gözünde. Yani bu kadar çoğunluk olduğu vakitte. Yani ne oluyor bu sefer? İnsanların yanlışa düşme payı da artıyor. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde. Yani böyle. Bir insan kendi iradesiyle kendin seçtiysen bu İslam'ı, dinini, ben niye bunu yapmak zorundayım demeyeceksin. Çünkü sen zaten kabul etmiş oldun girerken buraya. Sen zaten şartları okudun, bildin. Öğreneceksin bunları. Diyeceksin ki Allah Teala benden bunları istiyor. Bunları da yapmamamı istiyor. Bunları yapmamı istiyor. Emirleri bunlar, yasakları bunlar. İşte vereceği maaş sonsuz cennet, sonsuz azaptan kurtarıyor beni. Değil mi? Rızasını kazanmış oluyorum. Bak ücrette ne kadar sonsuz bir ücret. Bir aylık maaş değil. üç beş bin lira için yapmıyorum ben bunu. Sonsuz bir hayat. Verdiği ücret sonsuz. Ben bunu kendim kabul ettim zaten yapmayı başta. Zaten kabul ettiğim şeyi ben niye o zaman sonra bana biri zorlamaya kalkışsın? Zaten ben bunu kendim yapacağımı kabul ettim. Niye o zaman yapmıyordum? Demek yapmıyorsam demek ki ben unuttum bu yapacağım şeyi. Yani bende bir sıkıntı var. Nefis şeytan beni aldatmış. O zaman ben aldanmamam lazım. Çünkü ben bunları isteyerek seve seve yapmam lazım zaten. Ücreti sonsuz. üç beş bin lira için bile ben neler yapıyorken sonsuz bir hayat için ben Allah'tan rızası için niye yapmıyorum bunları? Demek ki ben aldanmışım. Filmlerden aldanmışım. Modadan aldanmışım. O zaman ben kendi aklımı başıma getirmem lazım. Düşünmem lazım. Yanlışımdan dönmem lazım.
Kötü gidişe bir son vermem lazım. <laughs> O zaman ne yapacağım ben? Değil mi? Bu şekilde sohbetler dinleyeceğim, kitaplar okuyacağım. Ben bu kendimi, nefsimi adam etmem lazım. Ben yanlış yapıyorum şu anda. Ben aldanmışım. Sınırlı bir hayat için, kendi sınırlı bir nefsim için canımın istediğini yapıyorum. Sonsuz hayatı kaybetme tehlikem olacak Allah muhafaza burada canımın istediği gibi yaşarsam. Ben bu sınırlı hayatta Allah Teala'nın istediği gibi yaşayayım, sonsuzu kazanayım. Her an ölebilirim. Her an ölebileceğim bir hayatta niye ben nefsimin canımın istediği gibi yaşayayım, sonsuzu kaybedeyim, değil mi? Allah Teala'nın istediği gibi yaşayayım, sonsuzu kazanayım ben. Akıllı olan böyle olmaz mı? Zaten böyle olduğu için ben İslam'ı kabul etmişim. Akıllı bir insanım ben. Ama sonradan bazı şeyler dolayı şey, sebebiyle aldanmışım. Aklım bulanmış birazcık. Ben tekrardan aklımı başıma alıp doğru yönde ilerlemem lazım. Bu şekilde.